Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere ProShow Gold programından nasıl slayt yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle ProShow Gold programını çalıştıralım. Çalıştırdığımız ProShow Gold programında yapılması gereken ilk işlem yeni bir proje oluşturmak. Proje oluşturmak için File menüsüne girerek New Show, yani yeni bir proje oluşturalım. Projemizin adını belirleyelim arkadaşlar. Fevzi olsun. Bir alt bölümde ise arkadaşlar projemizin boyutları 4.3 TV, 16.9 widescreen, bir de custom var arkadaşlar. Bu bölümden de istediğiniz boyutları kendiniz belirleme şansınız var. Ben <coughs> 16.9 widescreen boyutunu belirliyorum arkadaşlar. Create diyerek yeni bir proje oluşturdum. Projemin adını şurada da görmekteyim arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken slide'da kullanacağımız resimlerin olduğu klasöre gitmek. Desktop, Teknoloji Topluluğu adında benim resimlerim var arkadaşlar. Öncelikle ilk 4 resimde çalışalım. Bunun üzerine size birkaç bilgi vereyim. Resimlerin üzerine tıklayarak arkadaşlar boşlukları çekelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 4 tane resim burada farklı farklı gözükmekte arkadaşlar. Bunların arasındaki geçiş aralığı arkadaşlar şurada 3 saniye. Burada belirtiyor. Her saniye, her slide için 3 saniye arkadaşlar. Bunları dilerseniz değiştirebilirsiniz. Bir resimden bir diğer resme geçiş aralığında şuradaki AB butonuna tıklayarak slide geçişlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada sağ altta da geçişleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. İkincisine de verelim. Üçüncüsüne de farklı bir slide geçişi verelim. Dörde de farklı bir tane verelim arkadaşlar. Birinci resme tıklayarak <laughs> slide'ları görelim arkadaşlar. Birinci geçiş başladı. İkinci geçiş de başlıyor arkadaşlar. Üçüncü geçiş de başlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi resimler arası geçişler sağlandı arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar şimdi bu teknoloji topluluğunun arkasında yazı veya bir müzik de ekleme şansımız var arkadaşlar. Öncelikle yazıdan başlayalım arkadaşlar. Yazmak istediğiniz herhangi bir resmin üzerine yazıyı buradan Captions bölümüne tıklayarak arkadaşlar bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekranda Captions bölümünde yani yazmak istediğiniz yazıyı buraya yazabilirsiniz. Örneğin bilgisayar. Yazımızı yazalım. Buradan rengini belirleyelim arkadaşlar. Siyah olsun. Boyutu 24. Yine fontu da bu olsun arkadaşlar. Ve buradan yazdığımız yazıya verecek efektleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada birden fazla efekt var arkadaşlar. Hangini isterseniz kullanma şansınız var. Verdiğiniz efektlerin ne olduğunu tıkladıktan sonra şuradaki play tuşuna basarak da görebilirsiniz arkadaşlar.
Diğer slayta geçiş. Şimdi arkadaşlar yapmış olduğumuz şeyi kaydedelim. Oka basarak birinci resimde kaydedelim. İsterseniz ikinci resme de veririz. Aynı butona tıklayarak arkadaşlar. Buradan farklı bir yazı. Gölhisar M Y O. Yine sağ köşe veya sol köşe istediğiniz gibi koymada özgürsünüz. Bunun rengini değiştirelim. Bunun rengini yeşil yapalım. Buna da farklı bir efekt verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Gölhisar M Y O hareketlendi. Bunu da kaydedelim arkadaşlar. Bir diğer bölüm ise arkadaşlar müzik eklemek. İstediğiniz herhangi bir müziği yaptığınız slayta eklemekte özgürsünüz. Sound bölümüne sağ tıklayarak arkadaşlar Manager Sounds direkt, yani yeni bir müzik ekleme. Tıkladığınızda arkadaşlar bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekran arkadaşlar Show Options, yani seçenekler bölümü. Burada müzik bölümünden arkadaşlar şuradaki artı butonuna basarak arkadaşlar Select Sound File, yani müziği burada seçip ekleyebilirsiniz. Benim müziğim masa üstünde arkadaşlar. Masa üstünde tıklıyorum. Aç. Şu anda müziğim buraya eklendi arkadaşlar. Bu müziğin ses ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Şuradan da Master Volume, alt plan sesini değiştirebilirsiniz. Default All Sounds buradan da değiştirebilirsiniz veya buradan Main On çıkışları inişleri de düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar müzik eklenmiş bulunmakta. Sadece 4 resim için yeterli sayıda bir müzik yeter yani. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Duymuş olduğunuz ve görmüş olduğunuz gibi müzikle resimler şu anda yaptığımız gibi hareketlendi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer resimleri eklemeye. Toplam benim 37 tane resmim olduğu için bunları tek tek atmam biraz uzun sürebilir. Tek tek atmak yerine dilerseniz arkadaşlar bunları hepsini toplu bir şekilde programın bize sağladığı olanak doğrultusunda hepsini tek seferde yükleyebiliriz. Bu seçtiğimiz resimleri silelim arkadaşlar delete butonuyla. Gördüğünüz gibi siliyorum. Yaptığım işlemler de bununla beraber silinmiştir arkadaşlar. Şimdi birinci resmi arkadaşlar tıklayarak CTRL A yardımıyla arkadaşlar bütün resimleri seçtim klasörüm içindeki görmüş olduğunuz gibi. Bu seçmiş olduğum resimleri sağ tıklayarak arkadaşlar Add All Files to Show, yani bütün resimleri seç. Tıkladığımda arkadaşlar program bana otomatik olarak bütün resimleri attı. Toplam 37 tane resim var görmüş olduğunuz gibi. Yine müziğim burada arkadaşlar. Yine deneyelim bakalım.
Vermiş olduğum efekt bunda kalktı arkadaşlar. Onu sildiğim için. Tekrar verme olasılığım da var yine. Gördüğünüz gibi yine müzik çalıyor. Herhangi bir slide geçişi kullanmıyorum şu anda arkadaşlar. Bunlara aynı slide'ı vermek isterseniz arkadaşlar yine resimlerin hepsini tamamen seçip herhangi bir AB butonuna tıkladığımda arkadaşlar buradan herhangi bir slide geçişini seçmem gerekiyor. Seçelim arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün resimleri aynı efe'ye verdi arkadaşlar. Yine saniye aralığı 3 saniye. Bunu 2 saniyede yapabiliriz arkadaşlar. Çalıştıralım. Geçişler 2 saniye. Slide hepsinde aynı olduğu için aynı efekt kullanıldı. Şimdilik durduralım arkadaşlar yaptığımız çalışmayı. Arkadaşlar biraz da size biraz önceki bölümlerden bahsedeyim. <coughs> Options bölümünde arkadaşlar herhangi bir resme yazı verme, yani yine yazalım arkadaşlar. Yazar adında. Rengini tekrar değiştirelim. Siyah olsun arkadaşlar. Bu bölümden herhangi bir resme yazı yazma olanağını sağlıyor arkadaşlar. Bir diğer bölüm ise sound arkadaşlar. Herhangi bir resme veya bütün slayta buradan herhangi bir müzik ekleme şansı var. Tek bir resme eklemek isterseniz arkadaşlar resmin üstüne gelerek sound bölümüne gelerek arkadaşlar select sound. Buradan arkadaşlar tekrar yine müzik seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada sadece birinci resme şarkı ekledi. Ve bütün resimler, bütün slide'da da arkadaşlar müzik var. Buradan tekrardan bu kliği seçerseniz arkadaşlar buradan sesini, giriş çıkışlarını tekrardan düzeltme şansınız var arkadaşlar. Buradan da tekrar çalıştığını çalışmadığına dair kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazımız tekrar hareket ediyor. Ben arkadaşlar zaten slide'a müzik eklediğim için ilk resimdeki müziği kaldırıyorum arkadaşlar. Bir diğer bölüm ise efekt bölümü arkadaşlar. İki resim arasındaki farklılığı burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bunda yaptığımız yazar efekti bunda yok zaten. Bunları şuradaki play tuşuna tekrardan görebiliriz. Buradan tekrar bunları da layers ekleyebiliriz arkadaşlar. Adını veya image veya video arkadaşlar. Buradan dediğim gibi büyüte küçültebilirsiniz arkadaşlar. Sağa sola çevirebilirsiniz resminizi. Bununla ilgili başka bir bölüm yok arkadaşlar. Layers bölümüne gelelim arkadaşlar. Şayet bir projede çalışıyorsunuz arkadaşlar, resimlerinizin herhangi açıklama eklemek isteğinde bulunabilirsiniz. Yani herhangi bir karışıklık olmaması için. Layers notu arkadaşlar, buraya herhangi bir açıklama ekleyebilirsiniz. Örneğin birinci resim.
Resim diye. Ve diğer resimler üst üste geldikten sonra onlara diğer farklı şekilde isimler verirsiniz. İkinci resim, üçüncü resim diye. Bunu da özgürsünüz arkadaşlar. Şayet video varsa arkadaşlar eklediğinizde buradan video setting'den video ayarlarını yapabilirsiniz. Editing'den de arkadaşlar genel bir ayar bölümü var arkadaşlar. Bu da ışık ayarı, beyazlık ayarı, siyahlık ayarı, bunları ayarlamakta şöyle arkadaşlar karanlık verebilirsiniz veya aydınlatabilirsiniz. Veya breakpoint renkleri daha da açık veya kalın yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya böyle. İkisi resmin arasındaki farkı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer bölüm ise arkadaşlar slide. Burada bütün resimler arkadaşlar farklı bir stil verebilirsiniz. Yani isterseniz tek verebilirsiniz. Ben şu anda tek bir resim seçtiğim için tek bir sadece teknoloji topluluğu resmi üzerinde efekt olacak arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birden fazla efektler var arkadaşlar, stiller. Bunların herhangi birini seçebilirsiniz. Ben birincisini seçiyorum arkadaşlar. Apply, yani bunu uygula demek arkadaşlar. Seçtiğiniz uygulamayı resme uygulamak istediğiniz o emin olup olmadığını soruyor size arkadaşlar. Tamam butonuna tıklayarak gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Efe uyguladı. Efe'nin çalıştığını uygulayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim resmimizdeki arka planda büyük olarak geçmekte. Şu anda buradakilerle anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Herhangi bir zorluk yanı yok zaten. Dediğim gibi diğer önümüzdeki videolarda da yine detaylı bir şekilde bahsedeceğiz arkadaşlar. Ok butonuna tıkladığımda şu anda sadece birinci resimde o ayarı yapmış oluyor arkadaşlar. İkinci resme de diğer verebilirsiniz. Style bölümünden arkadaşlar bir diğer de verebilirsiniz. Apply. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştığını kontrol edelim. Büyüğden küçüğe gidiyor arkadaşlar. Bunu da kaydedelim. Ve bir diğerini de verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir diğer bölüm ise resme vermiş olduğumuz efekt. Bunu da kaydedelim. Şimdilik 3 tane yeter arkadaşlar. Dilerseniz bunların hepsini de verebilirsiniz. Bunu da özgürsünüz. Şu an slaytımızın son halini bir kontrol edelim. Dilerseniz yani bu slide geçiş aralığındaki efektleri değiştirme şansınız da var. Ben hepsini aynı uyguladım. Veya sizin de uygulama gibi bir lüksün zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Daha farklı verelim. İlk 10 tanesini.
Şimdilik yeter arkadaşlar. Bunlar da geçiş aralıkları farklı. Şuradan da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz.
As I watch you move across the moonlit room, there's so much tenderness in your love.
Arkadaşlar şimdi gelelim yaptığımız projeyi, videoyu kaydetmeye. Kaydetmek için arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz Create Output, yani videoyu dışarı aktar gibi bir bölüm arkadaşlar. Programın bize sağladığı olanaklardan birisi arkadaşlar çok farklı formatta videomuzu kaydedebiliriz. Örneğin DVD, Blu-ray HD, YouTube, internet üzerine yükleyebilirsiniz. Vimeo, Facebook, ShareShow, Flash, WebShow gibi arkadaşlar birden fazla veya device telefonlar için MP3'e de çevirerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim kullanacağım bölüm ise YouTube. YouTube butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dilerseniz YouTube üyeliğiniz varsa arkadaşlar buradan kullanıcı adı bilgilerinizi girerseniz direkt kendi YouTube'daki bilgilerinize bağlanıyorsunuz. Videomuzun başlığı Pro Show. Ben ProShow Gold Video diye başlık attım. Açıklamada Fevzi Yaşar 1G bilgisayar sınıfı. Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı bilgilerinizi girdikten sonra direkt Upload to YouTube'ye tıklarsanız arkadaşlar direkt program üzerinden yapmış olduğunuz videoyu internete upload eder. Yani internete yükler. Şayet videoyu bilgisayarınıza kaydetmek istiyorsanız Save Video to My Computer, yani videoyu bilgisayarıma kaydetmek istiyorum butona tıkladığınızda arkadaşlar karşınızda kaydedeceğiniz bölümü seçmek için ufak bir ekran çıkacaktır. Ben seçmek istediğim masaüstü eğitim videosu adında kaydedeceğim. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar yapmış olduğum slide şurada ufak bir pencereye geçiyor ve kayıt başlıyor. Bundan sonrası kaydettikten sonra video kullanım hale hazırlanıyor. Bundan sonra herhangi başka bir işlem yok. Bir diğer videoda görüşmek üzere. İyi günler.